G X Arda'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda yine çok çılgın, manyak, bir o kadar da eğlenceli bir kafa topu iki videosuyla sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, dokuz ay sonra video bayağı olmuş. dokuz ay. Yani işte arkadaşlar video atamadık ama inşallah artık videolar gelmeye başlayacak. Ne zaman bunu desem video atmadım ama inşallah arkadaşlar bu sefer video atmaya devam edeceğiz. Şöyle bir bakalım, kayıtta mıyız hocam? Kayıttayız, güzel. Evet. Şöyle arkadaşlar, oyuna bir girdim, baktım bin sekiz yüz elmas varmış hesapta. Oğlum yeter lan. Motor geçti. Evet arkadaşlar, motor geçiyor şu anda. E, neyse. Evet arkadaşlar, d-, e, bin sekiz yüz elmas varmış. Bugün bunu harcayıp bir ultra paket falan da açabiliriz. Daha fazla arkadaşlar bu tarz video için YouTube'un en ama en ama en ama en yavaş büyüyen kanalına like atarak ve abone olarak destek olabilirsiniz. Arkadaşlar bir abone olun da bir beş yüz abone olalım be. Evet neyse arkadaşlar, şöyle bugün ne yapacağız? Maç atacağız ve bir de bir maçın oyuncusu oynayalım. Şöyle bir gelelim hocam. Yine reklam. Oyunun zaten her şeysi reklam arkadaşlar. Bana istek atabilirsiniz, oynarız. O zaman hemen şöyle bir reklamı izleyip geleyim. Videoyu da şöyle bir durdurayım. Evet arkadaşlar, reklamımızı izledik ve hadi başlıyoruz. Hedefimiz kırmızıyı tutturmamak aga. yüz elli bir güzel. Hadi kırmızı gelmesin. Şöyle bir bire bastık bakalım. Evet güzel bir elmas. Şöyle ona kadar ilerlersek tamam ve evet. Evet çok güzel. Neyse yirmi elmasımızı şöyle verelim. Bir kere de reklam izleriz. Zaten bende bir sürü elmas var. Bugün bunlarla da bir paket açacağız arkadaşlar. Evet, beşe geldik şu an. Baraj zaten burada. Kırmızı yok. Bir tane karakter paketi nadir. Bastık. Bir bilet. Güzel. Şöyle bastık ve ekstra zaman güzel. Hadi hocam. Evet bak burayı da geçersek onda şöyle bir efsane paket tutturmak isteriz. Evet hadi bakalım. Şöyle üçe bastık hocam. üç tane joker kart kötü oldu. Evet, bastık. beş zümrüt. Bir daha bastık. Hayır. Lan oğlum reklam da izleyemiyor. Neyse kırk elması bin altı yüzün altına düşmesi iyi. Elmasımız şöyle bastık. dört yüz altmış üç altın.
Şöyle üç yüz kırk yedi. Evet şöyle buradan da geçersek artık buradan sonra çekileceğiz arkadaşlar. Çünkü yoksa zarar ederiz. Hadi bakalım. Basıyoruz ve evet iki tane sıradan paket. Çık- çıkacağız arkadaşlar. Yeter bu kadar. Yoksa zarar etmek istemiyoruz. Ödüllerimizi al diyelim. Evet, zaten şöyle iki tane paket almıştık. Onları şöyle bir açalım. Lan oğlum atla seçeneği gelmiş buraya. Zaten bunlar gereksiz, atlayalım. Hep, bizde hepsi var. Şunu da atlayalım. Biz şunu da atlayalım ya. Evet arkadaşlar bizde şey vardı en son. Hüküm Lord'u vardı. Evet, Joker kartı da şöyle son seviyelerden. Kimi açmak istiyorduk en son hatırlamıyorum ama. Şöyle bakalım. Flashpunk'a verelim. Evet. Verdik. O da altmış altı oldu. Şöyle arkadaşlar şu an. O zaman arkadaşlar şöyle şey yapalım. Gidelim. Bir mega paketimizi şuradan ilk önce ücretsizimizi açalım hocam. Ücretsiz. Bir şey çıkmadı ama o zaman hadi mega paket. Ama ondan önce şurayı bir S S alalım. Şey için kullanırız. Ekran şeysi için. Tamam. Evet arkadaşlar şu, şu an e, açacağız. Like atarak ve abone olarak YouTube'un en ama en ama en yavaş büyüyen kanalına destek olabilirsiniz. Evet şöyle bin altı yüz ultra pakete verdik. Verdik hocam şu an. Evet bakalım geliyor. Evet. Basıyoruz. Yavaş açacağız, biraz heyecanı olsun. iki yüz otuz kart. Evet, ilk başta şöyle şeyler veriyor zaten. Evet. Hüküm Lord'u otuz beş, Hipnoz elli, Yabancı kırk, Yaralı yüz on sekiz ve Pilot Goblin'e de yirmi iki tane kart çıkmış oldu böylelikle. Evet şöyle atla diyelim. Aldıklarımız burada. Hüküm Lord'unu yükseltmemiz güzel oldu. Yükselteceğiz onu. Evet şöyle hemen oyun hesabı da arkadaşlar daha yeni giriş yaptım ve şu an şunu yükseltmek için iki yüz bin istiyor. iki yüz binimiz yok maalesef. Para kasıp açacağız. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atarak ve abone olarak YouTube'un en ama en ama en yavaş büyüyen kanalına destek olmayı unutmayınız. Artık sık videolar gelecektir. Görüşürüz arkadaşlar.